Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle yine zamanı ölçme konumuzdan takvimi öğreniyorum konumuzu işleyeceğiz. Takvimleri çok güzel bir şekilde okuyabilmek için öncelikle günleri, ayları bilmemiz gerekiyor. Şimdi haftanın günlerinden başlayalım. Haftanın günleri nelerdir çocuklar? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazardır. Bir haftada kaç gün bulunur? Bir haftada 7 gün bulunur çocuklar. Haftanın ilk günü pazartesidir, ikinci günü salıdır, üçüncü günü çarşambadır, dördüncü günü perşembedir, beşinci günü cumadır, altıncı günü cumartesidir, yedinci günü ise pazardır. Evet çocuklar, cumartesi ve pazar hafta sonu günleridir. Hafta sonu günleri tatil günlerimizdir. Değil mi? Okullarımız tatil oluyor, resmi kurumlar, bankalar ve bazı hastaneler, ana sağlıkları cumartesi ve pazar günleri kapalı oluyor, tatile giriyorlar. Evet çocuklar, bizler de mesela okula geldiğimiz zaman İstiklal Marşı'nı okuyoruz değil mi? Haftanın ilk günü İstiklal Marşı'nı okuyoruz. Yani pazartesi günü. Okulumuz artık tatile gireceği zaman, yani haftanın hafta içi günlerinin son günü olan cuma günleri de İstiklal Marşı'mızı okuruz. Çünkü okullarımız cumartesi ve pazar günleri tatile giriyordur. Evet, şimdi sizlerle bazı sorular çözelim. Bugün pazartesi ise yarın hangi gündür? Hemen bakalım. Bugün pazartesi ise yarın, yarın dediği için bir sonraki gün salıdır. Peki şöyle söylesem, bugün perşembe ise dün neydi? Dün hangi gündü? Evet, hemen bakalım bir önceki güne. Bugün perşembe ise dün çarşambadır. Diğer sorumuz, haftanın son günü hangi gündür? Evet, bakıyoruz. Haftanın en son günü hangi gündür çocuklar? Pazar günüdür. Pazar gününden sonra tekrar ne oluyor? Pazartesi günü oluyor.
Evet, şimdi de sizlerle birlikte ayları öğrenelim. Aylarımız nelerdir? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Bir yılda 12 ay vardır çocuklar. Tam olarak 12 ay ve bu aylardan bazıları bize mevsimleri gösterir. Bizim ülkemizde 4 farklı mevsim yaşanıyor değil mi çocuklar? İlkbahar yaz, sonbahar kış. Şimdi ilk önce ilkbaharda olan aylara bakalım. Mart, Nisan, Mayıs. Mart, Nisan, Mayıs ayları ilkbahar aylarıdır. İlkbahar aylarında çiçekler açar, ağaçlarda çiçekler açar, etraf yeşillenir. Öyle değil mi? Aralık, Ocak, Şubat. Aralık, Ocak, Şubat ise kış aylarıdır çocuklar. Bu aylarda kar yağar. Haziran, Temmuz, Ağustos. Haziran, Temmuz, Ağustos ayları ise yaz aylarıdır. Havalar çok sıcak olur, ağaçlar meyve verir. Eylül, Ekim, Kasım aylarında ise yazdan sonra gelmeye başlar ve havalar artık soğur, yapraklar sararır ve dökülmeye başlar. Evet, ilk ay hangisidir çocuklar? İlk ayımız hangisidir? Tabii ki de ilk ayımız hemen şuradan bakıyoruz. Ocak ayıdır. Şimdi az önceki gibi yapalım buradaki sorularımızı da. Mayıs'tan önce hangi ay gelir? Hemen Mayıs'a bakalım. Mayıs'tan önce hangi ay geliyormuş çocuklar? Nisan ayı geliyormuş. Şimdi burada bir takvim var ve takvim üzerinden bazı bilgiler öğrenelim. Evet, takvimimize bakıyoruz. Burada demiş ki Mayıs 2019. Takvimlerin üstünde mutlaka ay yazar ve içinde bulunduğumuz yıl yazar. 2019 geçti. Şu anda 2020'deyiz. Ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar diye de günler belirtilir. Şimdi takvim nasıl okunur çocuklar? Hep birlikte bakalım. Bakalım, sorularımızla başlayalım. Takvim nokta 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 ayına aittir. Bu takvim hangi aya aittir? Hemen bakıyoruz.
Mayıs ayına ait bir takvimdir. Mayıs ayının ilk günü nokta nokta noktadır. Şimdi çocuklar bakıyorsunuz, evet burada pazartesi salı diye söylemiş. Ama ayın ilk günü 1 diye başlar. 1 sayısı hangi günün üzerinde? Çarşamba günün üzerinde. O yüzden Mayıs ayının ilk günü çarşambadır. Mayıs ayında nokta nokta tane cumartesi vardır. Şimdi bakalım. Cumartesi bölümüne gelelim. Cumartesi sütununda kaç tane sayımız var bakalım. Ayın 4'ü cumartesi, ayın 11'i cumartesi, ayın 18'i yine cumartesiye denk geliyor. Ayın 25'i de yine cumartesiye denk geliyor. Yani 1, 2, 3, 4. Mayıs ayında 4 tane cumartesi var. Evet çocuklar. Mayıs ayı nokta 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 gündür. Şimdi bakalım Mayıs ayında toplam kaç tane günümüz varmış. Bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 diye günlerimiz devam ederken en sonuna bakıyoruz. Mayıs ayımız 31 gündür. Diğer sorumuza geçelim. 23 Mayıs nokta nokta günüdür. Evet, 23 Mayıs'ı takvim üzerinden bulup öncelikle işaretliyorum. 23 Mayıs nerede? 23 burada. Şimdi 23 hangi kategoride, hangi günün sütununda? Hemen bakalım. Perşembe gününe denk geliyor, gördünüz mü? Perşembe sütununda olduğu için bu takvimde 23 Mayıs bana Perşembe gününü gösteriyor. Perşembe. Evet çocuklar, takvim okumayı da bu şekilde öğrendik. Sizler de evinizdeki veya ailelerinizin telefonlarındaki dijital takvimlerden de takvim okumayı pekiştirebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.